Evet sevgili Ebru Hocam, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Ebru Hocam.
Çok güzel bir konudan bahsedeceğiz sizlerle bugün.
Çok heyecanlıyım.
Nefes alma aslında en büyük e, konu ama burun ameliyatlarından bahsedeceğiz. Ve son zamanlarda burun ameliyatlarında ben e, kapalı ve açık ameliyatlar diye hatta birçok e, izleyicimiz duyuyordur.
Tamam.
Biraz bu konudan bahsedebilir miyiz?
Hı hı. Evet, e, burun ameliyatlarının yapılmasında özellikle hani rinoplasti dediğimiz estetik burun ameliyatlarında iki çeşit yapılabiliyor, iki şekilde. Biri açık teknik, biri de kapalı teknik. Açık teknik burnunuzun ortasında şu kolumella dediğimiz yerde e, küçük bir kesiyle burnun e, çatısına ve içine ulaşıyoruz.
Dikiş oluyor şurada.
Diğerinde de içeriden burun kanatlarının altından kesilerle burun sırtına ve içine ulaşıyoruz. Bunun e, teknik olarak birinin diğerine bir üstünlüğü yok. Tamamen cerrahın kendini nasıl rahat e, hissetmesi, nasıl öğrendi ve kendini nasıl geliştirdiyse biraz hani e, sağ elle yemek yemek ya da sol elle yemek yemek gibi bir tercih aslında.
Ya da hastanın problemi ele bağlı.
Peki hastalar tercih edebiliyor mu hocam ya? Benim dikiş izim belli olmasın, işte kapalı ameliyat yapalım diyebildiğimiz noktada.
İsteyen hastalar olabiliyor tabii ki ama açık teknikte yapılanda da çok küçük bir kesi ve estetik dikiş olduğu için onun da izi bir aydan sonra görünür bir izi olmuyor.
Peki hocam ben e, şunu da çok merak ediyorum. Özellikle burun ameliyatı denilince yaş sınırını soracağım. Çünkü yirmili yaşlarda artık herkes bir burun ameliyatı yaptırmak istiyor.
Evet, evet, evet. Eski olmalı tabii.
Yaş sınırı olmalı mı?
Onun da e, önemi şunda, hani yüz gelişiminin, kemik gelişiminin kendisini vücut e, iç, içerisinde ve yüzde tamamlamış olması gerekiyor. Şimdi bununla ilgili eskiden on sekiz yaş ve üzeriydi. Fakat son yıllarda yapılan çalışmalarda işte günümüzün belki beslenme şekli, işte daha erken ergenliğe giriş, daha çabuk evet e, değişmesiyle artık e, kadınlarda yaş sınırı on altı ve üzeri, erkeklerde on yedi ve üzeri olarak e, belirlendi ve e, bu yaş grubunun üzerindeyse eğer e, kişiler isterlerse ailelerin izni tabii on sekiz yaş altında gerekiyor.
Evet, birçok şey değişti. Gençler, evet. <laughs> Müjdeli bir haber verdik gençlere.
Evet, evet.
Bu arada benim kızım da düşmüştü çocukken ve şurasında e, düştüğünde bir ezilme oldu. Tabii şimdi görünmüyor ama o onu biliyor ve on altı yaşını bekliyor.
Hı hı. Ah canım benim.
Ameliyat <laughs> olmak için diyebilirim.
Nefes problemi var mı?
E, şu, yani bildiğim kadarıyla yok ama o bir de burun, tam ergenlikte biliyorsunuz burunlar büyük oluyor.
Hı hı. Evet, evet, daha çok takılıyor.
O şimdi aradan onu da böyle yaptırırım diye bir hayaller kuruyor.
Evet. Aynen.
Benim nefes problemim var mesela hocam.
Hı hı.
Ondan yani bence e, çoğu kişide de ben mesela merkezde de danışanlarda da çok görüyorum.
ameliyat olmak istiyorum, nefes alamıyorum diyenler ama ben de mesela çok ameliyat olmak isteyenlerdenim.
Hı hı, hı hı.
Hatta on sekiz yaşında işte eskiden on sekiz yaşında davet etmişlerdi ama işte bu açık kapalı tekniklerden birazcık korkup e, yaptırmamıştım.
Evet. Hı hı.
Ama mesela sonrasında şu anda da çok pişmanım.
Anladım.
Çünkü nefes alamamakla birlikte alerji problemlerim gelişti. Bilemiyorum, ilgisi var mıdır?
Şimdi sizin burnunuz görüntüde çok güzel, düzgün. Burnunuz orta hatta, çatısında bir eğrilik vesaire yok.
Teşekkür ederim.
Eminim ki e, bir septal deviyasyon dediğimiz içeride burnun orta çatısını oluşturan orta bölümde bir eğrilik var. O eğrilikten e, dolayı e, hava yolu kanallarınız dar oluyor. Dar olunca da <clears throat> aldığınız nefes içeride bir sirkülasyona sebebiyet veriyor. Yani daha uzun süre e, kalıyor burun içerisinden geçerken. Dolayısıyla o dar tünellerin içerisinde burnumuz dümdüz bir boru değil. Yan duvarlarımızda üçer tane sağlı sollu hepimizde Allah bizi yaratırken konka dediğimiz halk arasında et denilen yapıları koymuş. Ortada da kıkırdak bölmemiz var ve aralarda boşluklar, tüneller var. Biz oralardan nefesimizi alıyoruz. Kıkırdakta olası bir eğrilik olduğu zaman hava oradan geçerken türbülans, yani üfürüm yaparak geçiyor. Ve tüm duvarları yaladığı için ve sürtünme yüzeyi arttığı için e, işte soğuk havadan sıcağa girdiniz ya da sıcaktan soğuğa ya da işte farklı bir koku aldınız ortamda burnunuzu dürtüyor. Çünkü burnunuz açık değil sizin. Açık olsa dürtmeyecek. Alacaksınız nefesinizi, gidecek. Fakat içerisi dar olduğu zaman o burunda bir dürtüsel tepki mekanizmasını e, tetikliyor. Ve işte hapşırıyorsunuz, burnunuz su gibi akıyor.
Ya da sürekli tıkalı gibi.
E, evet, işte tıkalı gibi.
Sonra alerjimiz var sanıyoruz belki de.
E, birçok hasta, deviyasyonu olan birçok hasta e, alerji tedavileriyle e, uzun süre böyle yok yere bu eziyeti yaşıyor maalesef. Ve gerçekten septal deviyasyon, yani septum deviyasyonu ameliyatıyla, ki o ameliyata septoplasti diyoruz. Mesela sizin açık ya da kapalı gibi bir e, rinoplasti tekniğine ihtiyacınız yok. Septoplasti burun deliğinin içinden yapılır zaten. kırk beş dakikalık bir ameliyattır. Nefesiniz düzelir, hava yolunuz açılır ve alerji zannettiğiniz bütün semptomlarınız ortadan kalkar.
Aslında ne kadar kolay ve pratik.
Evet.
Herkes duydu değil mi bunu? Bence herkes <laughs> şikayetçi bu durumdan
Evet, yani bu durum çünkü yaş ilerledikçe hani e, işte nefes alamıyorsunuz, şimdi kendinize alerjiniz varmış gibi hissediyorsunuz.
sanıyorum ve alerji testi yaptırdım biliyor musunuz?
Bir şey çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmadı.
Eminim deviyasyon ameliyatı olduğunuzda düzelecektir.
Çünkü olmazsanız yaş ilerledikçe, insan vücudu yaş aldıkça biraz kaslar da kendini saldığında, biraz da vücut kilo aldığında işte horlamalar başlıyor.
Evet.
Horlamalar zaman içerisinde daha gürültülü horlamaya dönüyor. Bu işin sonunda da apne var. Apneyi de biliyorsunuz uykuda nefesinizin durması ki bu durumda kalbi zorlayan bir durum oluyor.
Yaşla birlikte gelen problemler. Evet, gençken çaresine bakmak lazım.
Yani basit bir şey, beklerim.
Peki hocam iyileşme süreleri nasıl? Çünkü özellikle yurt, e, evet yani yurt dışı şu an sağlık turizmi, turizminde de ülkemize çok fazla burun ameliyatlarında talep var.
Rinoplasti de evet. Hı hı. Hasta geliyor. Hı hı.
İyileşme süresi, ameliyat ne kadar gün ayırmalılar bize?
Süreç. Evet. Şimdi yurt dışından gelecek hastalarımızın biz burada yedi gün kalmasını istiyoruz. Bunun e, ameliyat tarihinden bir gün önce İstanbul'da olmalarını istiyorum. Ben şahsen kendi adıma. Çünkü kliniğimde muayenelerini yapıyorum, fotoğraflarını çekiyorum. Hastaya burnunun üzerinde olabilecekleri anlatıyorum. Anestezi için hazırlık kan testlerimizi yapıyoruz ve ertesi gün ameliyata alıyoruz. Ameliyat günü ameliyatını oluyor ve sadece bir gece hastanede kalıyor hasta. Ertesi sabah oteline dönüyor. Altıncı günde de atelini kaldırıyoruz. Biliyorsunuz bu ameliyatlarda e, ameliyattan sonra hastanın burnunun üzerinde görmüşsünüzdür.
Evet, görüyorum. Hı hı.
Silikondan bir kalıp oluyor. Biz ona atel diyoruz. Burun deliklerinin içinde de yine silikondan birer tampon oluyor. Hasta altı gün e, otelinde kalıyor, şehri geziyor, alışverişini yapıyor. Altıncı gün tampon ve ateli kaldırıyoruz ve hasta aynı gün uçuş yapabiliyor. Çünkü <clears throat> onların da çok zamanı olmuyor.
Evet.
Ee, burada işte kontrole kalmak gibi, bir hafta daha süreci görmek gibi. Onlarla da uzaktan FaceTime yaparak kontrollerimizi yapıyoruz.
Ama burada olursa bir süre sonra kontrolü görmek istiyorsunuz mutlaka.
Tabii yani İstanbul'da yaşayan hastalarımızı e, yedinci gün atel ve tamponu kaldırdıktan sonra benim rutinimde bir hafta sonra bir kontrolleri var. Sonra üç hafta sonra ve ayda bir şeklinde bir yıl dolana kadar kontrol yapıyoruz.
Çünkü ödemlerin geçmesi e, falan dersek bir üç dört ayda tam olarak oturuyor burun şekli, öyle değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Şöyle ince derili e, hastalarda oturmayı biz altı ay olarak kabul ediyoruz. Kalın derilerde bir, bir buçuk yıla kadar uzuyor. Her aylık kontrolümüzde burnun biraz daha yüze oturduğunu, biraz daha e, inceldiğini, biraz daha evet, evet, evet.
Güzel bir harmoni yakalanıyor zamanla.
E, yani yüzüyle uyumunu anca altı ayda sağlıyor diyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Rica ederim, ne demek.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.